Sonunda büyük finalin 4. ayağında skor yaptık. Danwei kim olduğumu neredeyse anladı. Ama hala baba olmaya hazır değil.
Beni dinle. Daha önce hiç Stern Yatılı Okulu'nu duydun mu genç bayan? Daha açık olacağım. Sen benim kızım Iva mısın?
Eğer kızın olsaydım hemen anlardın. Demek istiyorum ki bana sormana gerek yok.
Ah Iva, bu sensin.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる。舞い上がれ惜しみない夕焼けに命は目覚め歌えばきっと届く。 You will get your chance to shine. 諦めないでジャンプして走り出して思いはきっと叶う。 One day you will get your wings. 始まりは今。 You can fly through blue, blue sky. You can touch the blue, blue sky.
Büyük Mor.
Günaydın efendim.
Buradayım.
Ah!
Düşüncelere dalıp gitmişim.
Maya.
Hı? Umarım özel buluşmamızı unutmamışsındır.
Bu gece bizim evlilik yıl dönümümüz. Nasıl unutabilirim ki?
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bu gece gerçekten çok çalıştın, öyle değil mi?
Neden söz ettiğini anlayamıyorum.
Bu zevki bana lütfeder misiniz Bayan Bey?
Sen bir yarışçıyla evlendin. Dansçıyla değil. Daha önce hiç vals yapmamıştım.
Sadece beni takip et prenses.
<laughs> Ah, özür dilerim, söylemiştim.
Gayet iyi gidiyorsun. <laughs>
<laughs> Keşke her gecemiz böyle olsa.
Ne istediğine dikkat et. Belki gerçek olur.
Anne, baba.
Bakın burada kim varmış, benim küçük şampiyonum.
Bu gece bir türlü uyumadı.
Yatakta olman gerekmiyor muydu?
Beni nasıl terk edersiniz?
Ah, benim zavallı bebeğim. Her şey yolunda. Bak geldik işte.
Beni dünyadaki en mutlu adam yaptın.
<laughs>
<laughs>
Hadi Jordan, kalk. Kalk dedim, hala yarışmadayız.
Bu kızın nesi var böyle? Hı? Hmm. Hmm. Hı? Hmm. Hmm. Daha iyi hissediyor musun?
Daha iyi demekle neyi kastediyorsun? Kendimi çok iyi hissediyorum. Sıralamada dördüncüyüz. Liderden 3 puan gerideyiz. Daha ne istiyorsun ki?
Babam tam bir felaketse ve en yakın arkadaşım ihanet etmişse ne olmuş? Sahip olduğum tek şey yarış ve ihtiyacım olan tek şey de bu.
Baksana, bütün bunlar hala Danwei ile ilgili değil, doğru mu? Çünkü eğer öyleyse gerçekten büyük zaman kaybıdır. Hmm. Aha. Molly, karşısına dikil ve ona bir kaybeden olduğunu söyle. Efendim, günaydın.
Günaydın Jordan, ortağın nerede? Ona söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ha, efendim, ben bilmiyorum ama eminim yakınlarda bir yerde. Uzay bana göre ölmek için çok kötü bir yer.
Nehirler ve derin kanyonlar, bunu halledebiliriz.
Molly, ben...
Ben bundan emin değilim. O sarı taş yüksek yoğunluklu sülfürden yapılmış. Aşırı yanıcı bir madde.
Vay canına. Bu nehirler tamamen saf asit. Bu mümkün değil.
Mümkün olmayan da ne?
Eğer Wizink Arrow 3 buna batarsa dış kabuğu 3 saniye içinde parçalanır.
Ve bu hiç iyi olmaz.
Her neyse, diğer yarışçılar da aynı tehlikeyle yüz yüze. Hadi gidelim.
Molly.
Evet.
Bekle. Ben bugün yarışmanı istemiyorum.
Ne?
Bu çok tehlikeli. Bu sefer beklemek zorundayız. Hepimiz bir sonraki yarışa konsantre olmalıyız.
O vücudun içinde atan bir kalp varmış demek.
Hayır, hiç sanmıyorum. Bu tamamen başka bir tür aldatmaca olmalı.
Başka seçeneğimiz yok. Sadece 5 yarış kaldı biliyorsunuz. İyi bir pilot olduğuma artık inanmak zorundasınız.
Molly, beni dinle. Ben sadece yaralanmanı istemiyorum. Anlıyor musun? Sana bir şey olursa kendimi affedemem. He?
Üzgünüm, gitme vakti. Yarışın pilotu benim. Ben bu ayrıcalığı zor yoldan kazandım. Kendim için karar verebilirim.
Molly!
Tamamen yanlış anlıyorsun. O bir robot değil.
Hadi yarış başlamak üzere.
Jordan, olduğun yerde kal. Bu yarışın dışında kalacağız.
Yarışın dışında kalmak mı?
Jordan acele et. Kaybedecek vaktimiz yok.
Üzgünüm, gitmek zorundayım.
Sanırım inatçılık ailemizde kalıtımsal bir şey.
Ne dediniz?
Onları duydunuz. Her şeyin hazır olduğundan emin olun.
100 metre, 75 metre, 50 metre. Aşağı çok hızlı düşüyor.
Tamam şimdi.
Devam et Molly, beşincisin.
Ve ilk geçit tam ileride.
İyi deneme Muir. Ama korkarım sıralamada düşmek üzeresin.
Geçiti gördüm.
Hey, neler oluyor?
Aa! Aa! Aa!
Dayan Iva, yapabilirsin.
Aa! Molly yapabilirsin.
Bu ne kadar zorlu bir şey böyle. Nefes alamıyorum.
Gitmemize izin ver. Bu yarışı kazanmak zorundayım.
Molly, dışarı çık. Dışarı çık.
Aa!
Stan, Koji, tuzak kapısı kilidini tamamen etkin kılın. Şimdi.
Olmak üzere.
Hayır. Beni rahat bırak lütfen. Git buradan. Aa! Aa!
Ah, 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 ah. Molly! Hayır!
Otomatik pilot açıldı. Ben kumandayı alıyorum. Sen reaktörleri al.
Anlaşıldı.
Neredeyim ben? Aa. Aa. Ha. Ha! Aa! Beni neden buraya getirdiniz? Emin değilim ama beni incitmeyeceğinizi hissediyorum. Bana göstermek istediğiniz bu mu? Ha? Aa. Ben sizi anlayamıyorum. Ha? Aa. Aa.
Bu telepatik şeyler bize bir servet kazandıracak.
Her neyse, çabucak çıkart da buradan hemen gidebilelim.
Hı? Büyük ödülü istiyorsunuz. Böylece onu geri getirebilirsiniz. Bu doğru, öyle değil mi? Benim de geri getirmeyi istediğim biri var. Annem.
Merak etme Jordan. Seni içeri getiriyoruz.
Ne işe yarayacak ki? Molly!
Efendim. Bakın.
Bu o.
Bu gerçek bir mucize.
Molly. Molly, beni duyabiliyor musun?
Merhaba Jordan. Çok korkmuş görünüyorsun.
Danwei, ne kadar hoş bir sürpriz. Dünyadaki sorunlarımız nedeniyle sizi ilk zaferinizde tebrik etmek için şansım olmamıştı.
Bay Başkan, benden takımı götürebileceğim kadar ileriye götürmemi istemiştiniz. Ön elemeleri geçtik ve hatta Oban üstünde ilk zaferimizi kazandık. Ama bu takımın gideceği en ileri nokta burası. Biz çekiliyoruz.
Delirdin mi sen? Yarı yolda duramayız. Burada umut bağlanan şeyleri unuttun mu yoksa sen?
Bay Başkan, bugün neredeyse ikinci pilotumuzu kaybediyorduk. Çok genç ve bu seviyedeki bir tehlike için daha çok küçük. Ve aynı zamanda o benim kızım.
Don Wei, bu aşamada bırakamayız. Beni duyuyor musun?
Seçimim kesindir başkan.
Bu seçim sana ait değil. Krokların sınırlarımıza büyük miktarda asker yığdığını az önce haber aldık. Büyük ırk ateşkesi kalktığında bizi yok edeceklerinden hiç şüphen olmasın.
Korkarım buradan bununla ilgili bir şey yapamayız.
Eğer Kroklar büyük ödülü kazanırlarsa her birimizi ortadan kaldırırlar. Bunu anlamak zorundasın. Sadece sen ve senin takımın onları durdurabilir.
Ama efendim ben...
Beğensen de beğenmesen de geleceğimiz, yani bütün insan ırkının geleceği sizin ellerinizde duruyor Danwei.
Bunu kendi kızımla mı ödemek zorundayım?
ほらね、笑った。笑ってた方がずっと優しいよ。どこで待つの？目の前にあるのになぜか怖くって。
花束にして君にファンタジー抱えてくよ。 Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。